Selamun aleyküm. Hayırlı sabahlar. Hayırlı kandillerimiz olsun inşallah. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlarım? İnşallah iyisinizdir. Evime, mutfağıma, yerime, gönlüme hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Karışık turşu yapmıştım. Bu sabah dedim onu kurayım. Yani doldurayım kavanozlara. Arkadaşlarımla beraber dedim yapayım bunu. Şimdi arkadaşlar benim bunun içine koyduğum malzemeler. Bir gün bir gece bekledi. Bakın su ne kadar su verdi. Dünyanın suyunu verdi. Kornişon, salatalık, biber, acı biber, biberin birkaç türlüsü. İşte beyaz lahana. Ondan sonra yeşil domates. Ondan sonra acur. Ondan sonra maydanoz, kereviz yaprağı. Kapya biberi gördüğünüz gibi. Sarımsak, kristal kaya tuzu. Ondan sonra tabii yemek tadında. Limon tuzu, limon da kestim içine ayrıyetten. Limon tuzu, bak salatalık bir günde oldu. Değişti rengi. Ondan sonra maydanoz, sarımsak. Vallahi saymadığım var ise yine sayarım. Aklıma geldikçe. Bir de şu şeyde anlayın kızlar, ay ne kadar güzel oldu bak. Şimdi bile acır. Şimdi bile yiyilir kızlar. Tane karabiber. Şimdi ya Allah ya Bismillah. Hep beraber dolduralım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Çok uğraştırdı beni bu. Bayağı yorulmuşum bunu yaparken kızlar. Bayağı. Bakalım kavanozlar kaç tane? 2, 4, 6, 8 tane. Bakalım. Doldurur onlar. Önce dolduracağız kızlar, sonra suyunu onlara paylaşacağız. Anladınız?
Bunun suyunu atmayacaksınız kızlar. Atılmayın bunun suyu. Bunun suyu şifa. Evet. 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 Şimdi tamam, bir kavanoz doldurduk. Ey mübarek. Vallahi çok güzel oldu. Reyhasına da doyulmuyor canlar. Acı da çok güzel yapayım. Dedim kızlar doldurayım dedim. Çoluk çocuk şimdi kandil ya, gelir herkes. Ben sabahtan dedim erkenden bu işi yapayım. İkincisi de doldu. İki kavanoz. Bunlar hep hazırlamışım, yıkamışım, makineye atmışım. Temiz kavanozlar arkadaşlarım. Karıştıra karıştıra koymam lazım. Düştü. Çok güzel oldu. Çok çok. Gördüğünüz gibi canlarım. İşte.
Evet. Üçüncü de doldu. Tamamdır. Üç oldu. Dördüncüyü de dolduralım. Canlarım benim. Bunun suyu ilaçtır. Bunun suyunu kesinlikle atılmayın. Çünkü kendi suyu, buna su koyulmadı. Canlar. Sebzenin suyu. Vallahi birkaç gün sonra yemeye başlayabilir. Yemek yenir yani. İşte. Maydanoz çok güzel hediye. Yemek tadı tuzunda yani. Tuzu yemek tadında. Sakın böyle çok tuz doldurmayın arkadaşlar. Kristal tuzla yaparsanız hiçbir kimseye dokunmaz. Tansiyon hastalarının zaten ilacı. Zaten ilacı. Güzel oldu, güzel. Vallahi ha şimdi bile ye. Yani o kadar güzel oldu, kurban olduğum Rabbim. Ne yaparsın da olmaz ki. 2, 4, 5, altıncıyı dolduruyorum kızlar.
Bir gün bir gece bekletin arkadaşlar bunu. Kendi sulanacak. Her şeysini koyun. Bekletin. Evet. Kaç şişe oldu? Gene var. Gene dolacak var. Evet. Çok güzel oldu. Çok, çok güzel oldu. Oy benim, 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 benim. Evet. 2, 4, 6, 7 şişe. İyi çıktı vallahi. Karabiberlerini de göstereyim size bak. Karabiber. Tane karabiberi de var.
Maydanozu, kerevizi, sarımsağı, her şeyi içinde. Şimdi kızlar, şimdi ne yapıyoruz? Bismillahirrahmanirrahim. Bakın çıkan suya. Bakın. Gördünüz mü? Şimdi ilave edelim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Biberlerini de pay edelim üstlerine. Evet. İşte kızlar. Şimdi biraz havası çıkacak bunların. Gördüğünüz gibi. Ey mübarek. İşte gördünüz mü canlar? Gördünüz değil mi arkadaşlar? Şimdi bu biraz havası kendi kendine çıksın. Oy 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 oy. Yordu kızlar, yordu. Baksana nasıl. Kendi suyunda. Evet.
Cam kavanozda çok güzel oluyor turşular. Kızlar. Evet kızlar, evet. Biraz oturayım şimdi. Anladınız değil mi kızlar? Biraz havalarını çıkarsınlar şimdi kendi kendilerine. Şuna biraz daha karabiber atayım. Buna kaçtı. Gerçi işlerinde var karışmış. 2, 4, 6, 7 şişe. 7 şişe. 7 kavanoz. İşte böyle canlar. Ben biraz dinleneyim. Bunların havaları çıksın. Beraber kapatalım, olur mu? Sonra. Allah'ım, elim ıslak ya. Durduramadım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Havasını alalım. Hı. Havasını alalım arkadaşlar. İşte. Bismillahirrahmanirrahim. Bir.
Evet. Yani bunlar hep hizmet istiyor kızlar. Öyle hemen at bidona geç karşıya değil. İnanıyorsunuz 3 gündür ben bunlarla uğraşıyorum. 3 gün oldu. Tam 3 gün. Yıka, temizle, doğra, harmanla. Heh. Dört tarafından da kenardan soktuğunuzda havası çıkar kızlar bunun. Heh. İşte. Kolay değil yani ha. Bunlar öyle hemen at geç karşıya değil kızlar. Heh, bak havası nasıl çıkıyor görüyor musunuz? Havasını aldığın zaman turşunun çok güzel olur. Kızlar taşmaz. Çünkü kendi kendini yapmış zaten. Oy. Hepsi emek istiyor, emek, emek. Vallahi zahmeti çok. Tek başıma ettim bunları. Zahmeti çok kızlar. Heh. Heh. İşte o yana. Şimdi hemen yükleyeceğim bu videoyu kızlar.
Sakın suyunu dökmeyin. Sakın. Suyunu için. Şifadır bu. Şifa kaynağı. Onlar da biraz daha geniş. Evet. Evet arkadaşlar. Evet. Oldu arkadaşlar. Nasıl? Oldu mu? Turşularımız oldu kızlar. Bir de şimdi biber, kapya biber fazla almıştım. Domates. Akşam da onları doğradım, bidona doldurdum. Onları da salça yapacağım kızlar. Oy. Evet canlarım benim. İşte böyle. Şimdi daha var turşu yapacağım. Çok turşular var. Kızlar. Gerçekten. Nasıl?
2, 4, 6, 7 şişe. Tabii haliyle işte çok şükür. Afiyetlerle yemeler nasip olur inşallah. Yiyen arkadaşlarıma şifa olsun inşallah. Canlarım benim, şimdilik Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hayırlı kandilleriniz, hayırlı mübarek günleriniz olsun inşallah. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz.